Toplantıya otelin sahibi uzman doktor Malik Dülgeroğlu, Termal Sağlık Spa Otel Yönetim Kurulu Başkanı Doğa Dülgeroğlu, otelin Genel Müdürü Murat Taşlıcalı ve otelin iç mimarlarından Soner Tıkıroğlu katıldı. İlk olarak otelin özellikleri ve yapım aşaması hakkında bilgi veren Genel Müdür Murat Taşlıcalı, otelin kendi öz sermayesiyle yapılan Denizli'deki ilk termal otel olduğunu belirtti. Daha iyiye gitmenin hedefi içerisinde olduklarını söyleyen Taşlıcalı, bizim yarışımız sadece kendimizle diye konuştu.
Kendi öz sermayesiyle yapılan bir otelin siz Denizli basın olarak hakikaten bunu ön plana çıkarmanız, ben bir genel müdürlüğü bir kenara bırakıyorum, bir Denizli vatandaş olarak sizlerin bunu ön plana mutlaka çıkarmanızı istiyorum. Yıllardan beri, ben doksan üçten beri bu bölgedeyim. Hakikaten bir Denizli yatırımcı bunu gerçekleştirdi. otuz yıllık bir hayal, biraz önce gazetede gördüm. <laughs> Önceden de okudum. Hakikaten çok duygulandıran bir yazı bu. Bundan biraz geçmişinden bahsetmek istiyorum. Sayın e, Dülgeroğlu bin dokuz yüz seksen dört yılında bu otelin bulunmuş olduğu arsayı alıyor. Mütevazı bir işte fizik tedavi, kür oteli yapmayı düşünüyorlar. Tabii o zamanki şartlar, yoğun çalışma koşullarından dolayı bunu biraz ötelemek zorunda kalıyorlar. Yine şu anda aramızda değil ama Sayın Doktor Tülin Dülgeroğlu ve Malik Dülgeroğlu yirmi beş yıllık çalışma sonucu oğulları Yönetim Kurulu Başkanımız Doğa Bey ve Emek Bey ODTÜ'deki eğitimleri tamamladıktan sonra bu hayallerini daha da büyüterek bölgede örnek, hakikaten mütevazı güzel bir tesis yapmanın hayaline giriyorlar. Ve şu anda da görüyoruz ki bu hayal gerçekleşti. Ben otel genel müdürü olarak kendilerine bu konuda ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Daha sonra sözü otelin yönetim kurulu başkanı Doğa Dülgeroğlu aldı. Dülgeroğlu otuz yıllık hayal gerçek oldu. Spa ve turizm açısından özel ve önemli bir merkez açmak istedik. Bu anlamda desteklerini esirgemeyen Denizli Valisi Abdülkadir Demir'e ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum dedi.
Otelimizde iyi bir turizm tesisinde olabilecek spa ve wellness alanında tüm departmanlar mevcut. Ama biz sadece turistik spa işletmesini değil, fizik tedavi rehabilitasyonla sağlıkla kol kola bir spa wellness hizmeti sunmayı hedefliyoruz. Böylece fizik tedavi rehabilitasyonun sadece fiziki rehabilitasyon değil, ruhsal rehabilitasyon alanında da cevap verebilecek bir tesis kazandırdığımıza inanıyoruz. Mimariyle başladım, mimariyle bitireyim. Ee, Yüksek Mimar Osman Yücel Aysun'un çizdiği proje, mimari, iç mimari tasarımda Sena Kazazoğlu'nun e, dokunuşlarıyla renklendi ve en önemlisi de bu mimari projelerin uygulanmasında ta hafriyat zamanından beri bizle birlikte olan inşaat mühendisi Fethi Arslan'ın katkılarıyla, pratik çözümleriyle E, vücut buldu.
Son olarak sözü otelin sahibi ve aynı zamanda fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Malik Dülgeroğlu aldı. Dülgeroğlu çok uzun bir süreçti ama emeğimize değdi. Bu süreçte bizi destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Denizlili firmalarla çalıştık ve çok güzel bir eser ortaya çıktı. Bundan sonra geriye sadece hizmet kalıyor. Onu da başaracağımızdan hiç kuşkum yok. Karahayıt olmadan termal turizm gelişmez. Artık Karahayıt'ı günübirlik anlayışının dışına çıkaracağız diye konuştu.
Gerçekten yüz okamızda bu oteli tamamladık. Yaklaşık yani dört yıllık bir çaba ve emeğin ürünü. Zorluklarımız oldu. Bunda yardımcı olan oğlum Doğa ve Murat Bey'in söylediği gibi kişiler oldu. Ankara'dan eski Ö Ç K Başkanı Ahmet Bey'in inanılmaz şeyi oldu. Sizin gibi yatırımcıları biz gündüz projektörle arıyoruz dedi. Bu çok önemli. Hani yerel şeyde bu çoğu zaman farkına varılmıyor maalesef. Sonuçta yani mütevazi olmaya gerek yok. Bu güzel eser ortaya çıktı. Yani ben yaklaşık otuz beş kırk gün öncesine kadar ne yaptığımızın da çok farkında değilmişim. E, alt yüklenicilerimizle on kişilik bir yemek düzenledik. E, o yemekte ilk kez gece ışıklanmış halini gördüm. O gün, o gece yani çok iyi bir şey becermişiz, başarmışız. E, bu yorgunluğumuza, zahmetimize değmiş diye düşündüm. Gerçekten de sonuçta e, e, inanılmaz e, katkıları olan insanlar oldu.
Toplantının sonrasında basın mensuplarıyla birlikte otel gezildi. Otelin mimarisi ise dikkatleri üzerine çekmeyi başardı.
Bir tane odadan bir şey sordum mu? Yani burayla ilgili.
Tesis anlat.
Teşekkür ederim.